Anne, anne, anne.
Ne oldu anneciğim?
Anne, ben yemek çok yedim herhalde. Karnım şişti.
NEHİRSU, bu göbeğinin hali ne böyle NEHİRSU? Ne oldu senin bu göbeğine Nehir? Niye böyle?
Anne, ben çok yedim anne. Ben nefes alamıyorum.
Kızım sen ne yedin böyle Nehir? Sen bu hale geldin Nehir.
Muz.
Ha, muz mu?
Muz.
Sen ne yedin doğru söyle Nehir. Ha? Anneciğim sen ne yedin? Sen dolaptaki bütün pastayı yedin mi Nehir?
Evet.
Dolapta pasta vardı. Sen o pastaların hepsini mi yedin Nehir?
Evet.
Ne yapalım, biraz masaj falan mı yapalım, bu göbeğin insin. Hii, Görkem ablaya ne olmuş böyle Görkem patlayacak. Ne oldu böyle sana Nehir ya? Ay patlayacak şimdi. Hii, hiç yerde kalmamış Nehir. Ay.
Spor yapalım belki.
Hadi kalk biraz spor yapalım. Benim dediğim hareketleri yap, tamam mı? Heh. İn kalk. Heh. Yap hadi anneciğim, aferin. Bu kadar yenir mi Nehir? Bir de gülüyorsun Nehir. Hadi biraz da şöyle kollarını. Heh, heh. Böyle ellerini kaldır indir. Heh. Bu ne göbek? Bu ne? Bu göbek erir mi Nehir? <laughs> Bu kadar yenir mi? Böyle yap. Böyle. Heh. Heh. Aferin, biraz spor yap. O göbeğinin haline böyle. Heh. Mekik de çek. Aferin, yap hadi. Heh. Heh. Kalk biraz ayağa. Kalk biraz ayağa. Koş biraz koş. Heh. Bu göbeğinin hali ne senin böyle NEHİRSU? Heh? Patlayacak, bu kadar yenir mi NEHİRSU? Heh? Hadi biraz böyle yap hadi.
Yaptım.
Hadi biraz daha yap. Göbeğin erisin. Ha? Bu göbek ne? Sen dolaptaki bütün pastayı sen mi yedin Nehir? Hadi biraz da şınav çek. Eğil. Biraz da şınav çek anneciğim. Heh. Eğil bakalım. Bu göbek bu kadar nasıl eriyecek Nehir? Bu kadar göbek çıkarılır mı Nehir? He? Hadi kalk bakalım, kalk biraz daha. Koş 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 koş. Heh. Erir şimdi, dur, erir. Erimeye başladı sanki, biraz göbeğin inmeye başladı Nehir. Hadi geç biraz şöyle uzan. Dinlen burada Nehir. Ben uyu, belki birazcık iner göbeğin, tamam mı? Bu göbeğin hali ne? Şuna bak, patlayacak.
Aa, göbeğim inmiş, hemen anneme seslen. Anne! Anne!
Ne oldu Nehir, ne oldu?
Bak göbeğim inmiş.
Aa bak, spor yaptın ya. Göbeğin indi. Bir daha o kadar pasta yemezsin artık. O kadar pasta yenir mi? Bak göbeğin nasıl çıkmış NEHİRSU. Bir daha yiyecek misin o kadar pasta? Çok yersen spor yapmak zorunda kalırsın. Eritirsin ondan sonra da. Tamam mı?